Merhaba Serenay Çağan.
Merhaba Fatih Nisan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün Attack on Titan hikaye serimizin 4. bölümüyle Anime Kafası izleyicilerinin karşısındayız. Geçtiğimiz bölümde neler yaşadığını kısaca hatırlatacağım. Ondan sonra sözü sana bırakacağım. Marley Savaşçıları programında yer alan Annie, Reiner, Berthold ve Marcel adındaki 4 genç 845 yılındaki Paradis Adası operasyonuna hazır hale gelmişlerdi. Ayrıca Grisha Yeager da saldırı devinin gücünü Eren Kruger'dan aldıktan sonra Paradis'e gelip doktor olarak kendine yeni bir yaşam kurmuştu. Carla adında bir kadınla evlenmişti ve Eren adında bir çocukları olmuştu. Mikasa Ackerman adında küçük bir kız da trajik bir olayın ardından bu aileye evlatlık olarak katılmıştı. Hazırsanız Paradis operasyonu başlıyor. Sendeyiz Serenay Çan.
Teşekkür ederim. Evet, senin de belirttiğin gibi dört genç Marley savaşçısı Reiner, Berthold, Annie ve Marcel 845 yılında Paradis Adası'ndan kurucu devin gücünü çalmak ve adadaki tüm insanları yok etmek üzere Paradis'e gönderiliyorlar. Artık adadaki yolculukları neredeyse bitmiş ve surlara ulaşmalarına bir gün falan kalmış. Ertesi gün surlara saldıracakları için geceyi burada geçirelim, dinlenelim deyip ateş yakıyorlar. Sohbet ederken Reiner diğer çocukların umutsuz konuştuklarını ve az da olsa korktuklarını fark ediyor. Hemen gaza geliyor ve toplayın kendinizi, biz seçilmiş insanlarız, Marley'in seçimlerine güvenin falan diye bir konuşma yapıyor. Reiner böyle asarız keseriz diye konuşurken Marcel bir anda özür dileyerek Reiner'e kendine çok da güvenmemesi gerektiğini söyleyip bir itirafta bulunuyor. Aslında zırhlı devin gücünü kardeşi Porco'nun alacağını ama kardeşini bu kaderden korumak için orduya Reiner'i iyi gösterdiğini söylüyor.
Bu kadar dediğimiz 13 yıllık kısıtlı dev ömrü.
Evet. Reiner aslında zırhlı dev için seçilmiş kişinin kendisi olmadığını öğrenince tabii ki yıkılıyor. Bundan sonra yaptığı ettiği her şey de kendisinin Marley savaşçısı olmaya değer güçte olduğunu kanıtlamak için olacak. Marcel'in itirafı sonucu Reiner şoktan dona kaldığı esnada bir anda yer altından bir dev çıkıyor ve tam Reiner'ı yakalayacakken Marcel onu kenara ittirip kurtulmasını sağlıyor. Ama Reiner'ı kurtaracağım derken maalesef kendisi yakalanıyor. Dev Marcel'i yerken diğer 3 çocuk canlarını kurtarmak için oradan kaçıyorlar. Peki Marcel'i yiyen bu dev kim? Hatırlayalım, Marley'de bir Ymir tarikatı vardı ve Ymir adında bir kıza tapıyorlardı. 785 yılında tüm tarikat üyeleri tutuklanmıştı ve Paradis Adası'na getirilip deve dönüştürülmüşlerdi. İşte 845 yılında Marcel'i yiyen bu dev 60 sene önce buraya gelmiş olan sahte Ymir.
Evet, önceki videoda Ymir deve dönüştürülürken bu ismi aklımızda tutalım demiştik. Ayrıca ufak bir ricamız var. Videomuzu şu an beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Anime Kafası hızla büyüyor. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. Marcel kemikli devin taşıyıcısıydı. Bu yüzden onu yiyen Ymir hem kemikli devin gücünü almış oldu hem de 60 sene sonra ilk defa insan formuna geri dönebildi.
Canlarını zor kurtaran 3 savaşçımıza geri dönüyoruz. Annie ve Berthold Marcel'i kaybettikleri için operasyonu iptal edip Marley'e geri dönmek istiyorlar. Zaten liderleri Marcel olduğu için artık görevi tamamlayacaklarına dair umutları pek kalmamış durumda. Ama Reiner kesinlikle devam etmeleri gerektiğini söylüyor ve dönersek bizi öldürebilirler falan diyerek diğerlerini ikna ediyor. Tahmin edeceğiniz gibi Reiner'in bu göreve devam etmeyi istemesinin en büyük sebebi az önce kendisinin seçilmiş kişi olmadığını öğrenmesi. Kendisinin de güçlü olduğunu kanıtlamak için liderliği ben alıyorum diyor ve yolculuklarına devam ediyorlar. Annie deve dönüşüp hem Reiner ve Berthold'u taşıyor hem de dişi devin gücünü kullanarak çığlığıyla tüm saf devleri Maria duvarına doğru yönlendiriyor. Normalde bu taşıma görevini Marcel'le birlikte yapacakları için ekstra yorulmuş oluyor. Daha önce de bahsettiğimiz üzere deve dönüşmek çok eforlu bir şeydi ve kemikli dev olsa daha hızlı hareket edebileceklerdi. Artık duvarlar uzaktan görünmeye başladığında Annie çok yorulduğu için Reiner deve dönüşüyor ve taşıma görevini devralıyor. Mali savaşçıları surlara doğru ilerlerken biraz da Shiganshina bölgesinde neler olduğundan bahsedelim. Şu an animenin ilk bölümü de başlıyor. Hepimizin hatırladığı gibi kahramanımız Eren bir ağacın altında korkunç bir rüyadan uyanıyor. Devler, patlamalar, ölen insanlar, çok korkunç sahneler gördüğü için farkında değil ama ağlayarak uyanıyor. Mikasa da ne gördün de ağladın diye soruyor ama Eren gördüklerini hatırlamıyor. Eren bu rüyanın çok da önemli bir durum olduğunu düşünmediği için konuyu kapatıyor ve evlerine doğru yola çıkıyorlar. Yolda askerlerle karşılaşıyorlar ve bir bakıyorlar askerler sarhoş. Eren bu durumu görünce çok sinirleniyor ve başımıza bir şey gelse, devler saldırsa bu halde bizi nasıl koruyacaksınız diye bağırıyor askerlere. Bağırdığı askerlerden biri Yeager'lerin aile dostu. Hannes adındaki bu asker Eren'i de tanıdığı için dediklerini çok ciddiye almayıp şakaya vurmayı tercih ediyor. Bu duruma iyice sinirlenen Eren onlardan ne kadar farklı bir kafada olduğunu vurgulamak için keşif birliğine katılacağını söylüyor. Askerler ve Mikasa şok. Peki neden şok?
Hemen kısaca adadaki ordunun yapısından bahsedelim, neden şok olduğunu anlayalım. Paradis'in ordusu 3 ana birlikten oluşuyor. Birincisi iç duvar askerleri ya da daha yaygın ismiyle askeri inzibat. İkincisi keşif birliği, üçüncüsü ise garnizon. Askeri inzibat ordudaki en prestijli birlik. Bu yüzden diğer ordu birliklerinin denetleme gibi bir sorumlulukları var. Hem genel düzeni korumakla görevliler hem de kraliyet muhafızı gibiler. Duvarların içinde nispeten daha güvenli bir hayat yaşıyorlar ve Titanlarla birebir mücadele etmek zorunda değiller. Bu güvenli görev tanımları yüzünden en çok katılmak istenen birlik askeri inzibat. Ama yalnızca en iyi azınlık buraya seçilebiliyor. Arz talep meselesi. İkinci birlik keşif birliği. Katılım oranı en az olan birlik. Çünkü Titanlarla sürekli savaşmak zorunda kaldıkları için ölüm oranı oldukça yüksek. Keşif birliğinin görevi adı üstünde duvarların dışındaki topraklarda keşifler yapmak ve devlerle ilgili yeni bilgiler toplamak. Zaten armaları da insanların duvarların içinden çıkıp özgür olmasını temsil eden özgürlüğün kanatları. Yani Evet. Son birlik ise garnizon. Garnizon ordunun en kalabalık kolu. Çünkü askeri inzibata çok az kişi kabul ediliyor. Keşif birliğinde de ölme ihtimali çok yüksek. Görevleri de yine surların içinde sorumlu oldukları bölgenin ve duvarların güvenliğini sağlamak ve olası bir saldırıda devlerle savaşarak insanları korumak. Yani anlayacağınız üzere keşif birliği en az tercih edilen ve en çok risk barındıran askeri birlik oluyor. Bu sebeple Eren'in bu kararı şok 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 etkisi yaratıyor.
Artık Eren Keşif Birliği'ne katılmak istediğini söylediğinde Hannes'in ve diğer garnizon askerlerinin neden şok olduğunu anladığımıza göre hikayeye devam edelim. Eren ve Mikasa Hannes'in yanından ayrıldıktan sonra bir bakıyorlar Keşif Birliği askerleri seferden dönmüş. Hemen geçişlerini izlemek için kalabalığın arasına karışıyorlar. Eren zaten onlardan biri olmak istediği için hayran hayran izliyor ama Keşif Birliği'nin durumu içler acısı. Öyle bir bozguna uğramışlar ki çok az asker geri dönebilmiş, hepsinin kafaları öne eğik, hepsinin yüzünden inanılmaz bir mutsuzluk akıyor.
Aynen öyle. Bu sahneden Attack on Titan inceleme videomuzda bahsetmiştik. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederiz bu arada. Burada şöyle bir olay yaşanıyor. Oğlu Keşif Birliği'nde yer alan bir kadın yıkık haldeki bu askerlere oğlum nerede diye soruyor. Askerlerden birisi kadına oğlundan geri kalan tek parça olan uzvunu teslim ediyor. Tabii kadın şoka giriyor. Peki benim oğlum ne uğruna öldü? Bu ölüm bir işe yaradı mı diye sorduğundaysa olumsuz cevap veriyorlar. Bu durum halkta Keşif Birliği'nin bir işe yaramadığına dair bir intiba oluşturuyor. Fakat bu durum Eren'in umurunda mı? Tabii ki hayır.
Bu bozgundan sonra o sırada Keşif Birliği'nin başında olan Keith Shadis görevinden istifa ediyor ve yerine Erwin geçiyor.
Paşam!
Keith Shadis'ten özellikle bahsetmek istedik çünkü ileride bu ismi tekrar duyacağız. Eren ve Mikasa eve geri döndüklerinde Mikasa bir anda Eren'in Keşif Birliği'ne katılmak istediğini Carla ve Grisha'ya söylüyor. Carla oğlunun böyle tehlikeli bir şey istediğini duyunca tabii ki çıldırıyor ama babası sakince neden Keşif Birliği'ne katılmak istediğini soruyor. Eren surların dışını merak ettiğini ve hiçbir şey bilmeden bu duvarlar arasında ölmek istemediğini söyleyince Grisha da eve dönünce hep kapalı tuttuğu bodrumun içindekileri Eren'e göstereceğinin sözünü veriyor ve bir işini halletmek için dışarı çıkıyor. Annesi Eren'i vazgeçirmek için Keşif Birliği'ne katılmanın aptallık olduğunu söyleyince Eren çok sinirleniyor ve asıl aptallığın duvarların içinde hapis gibi yaşamayı kabullenmek olduğunu söyleyip koşarak uzaklaşıyor. Tabii Mikasa da peşinden. Çocuklar daha sonra arkadaşları Armin'i buluyorlar.
Hoş geldin Armin.
<laughs> Armin'in başka çocuklardan dayak yemek üzere olduğunu görünce Eren hemen koşarak olaya müdahale etmek istiyor. Ama çocuklar Eren'i değil arkasından gelen Mikasa'yı görünce kaçıyorlar. Buradan da Mikasa'nın ne kadar güçlü olduğunu anlıyoruz.
Mikasa Ackerman.
Peki diğer çocuklar Armin'i neden dövmek istemişler? Çünkü Armin bir gün insanların duvarların dışına çıkmak zorunda kalacağını söylemiş. Biliyoruz ki adadaki insanların duvarların dışını merak etmesi bile neredeyse yasaklanmış durumda.
Armin de Eren gibi dış dünyayı çok merak eden bir çocuk. Hatta daha önceden dedesinin dış dünyayı anlatan bir kitabını bulup Eren'e gösterdiği için Eren'in bu merakını aslında körükleyen kişi Armin.
Eşeğin aklına karpuz kabuğu.
Aynen öyle. Özetle bu ikili kendilerini duvarların içinde hapsolmuş hissediyorlar ve dışarı çıkıp özgür olmak istiyorlar.
Ben burada şöyle düşünüyorum. Eren'in motivasyonu özgürlüğü elde etmek, Armin'inki ise dış dünyayı keşfetmek. Böyle okyanusları, çölleri, farklı coğrafyaları görmek. Gelecekte bu iki farklı motivasyonun sonuçlarında ne kadar farklı olduğunu göreceğiz.
Çocuklar bu felsefik konuşmayı yaparken bir anda çok büyük bir patlama sesiyle sarsılıyorlar. Hemen gürültünün geldiği yere koşuyorlar ve insanların yukarı doğru baktıklarını görüyorlar. Kafalarını çevirdiklerinde surların üstündeki kocaman eli görüyorlar. Korkudan dona kalmış bir halde duvarın üstünde yavaş yavaş beliren devin suratını izliyorlar. Herkes şok olmuş durumda çünkü o duvar 50 metre. Bugüne kadar da duvarların Tanrı'nın bir eseri olduğu ve hiçbir devin o duvarı aşamayacağına inanılıyordu. Kafasının etrafında buharlar saçan ve duvarın üstünde yükseldikçe gölgesi bütün şehri kaplamaya başlayan bu dev Berthold'un muazzam devi.
Normalde dışarıdaki saf devlerin boyu 3 ila 15 metre civarında. Halk için 50-60 metrelik bir dev görmenin nasıl bir şok edici durum olduğunu düşünün. 50-60 metrelik bir dev yaklaşık 20 katlı bir bina yüksekliğinde.
Evet, Marley savaşçısı 3 çocuk Shiganshina bölgesine ulaşmış ve Berthold muazzam deve dönüşmüş. Muazzam dev Shiganshina'nın kapısını tekme atarak kırıyor. Bu geçidin açılmasıyla birlikte yol boyunca onları takip eden bütün saf devler şehre giriyorlar ve insanları yemeye başlıyorlar. İnsanlar çığlık çığlığa kaçışıyor, binalar yıkılıyor, şehirde tam bir kaos var. İçeri giren titanlardan biri de ilk videoda da bahsettiğimiz Gülen Dev, yani Dina Fritz'in devi.
Dina Fritz kimdi? Grisha Yeager'ın Eldia Diriliş Örgütü'ndeyken tanışıp evlendiği ilk eşi ve Zeke Yeager'ın annesi. Ayrıca kendisinin kraliyet kanı taşıdığını da hatırlatalım.
Doğru. Berthold kapıyı kırdıktan sonra insan formuna dönüyor ve bir bakıyor bu gülen dev ona doğru geliyor. Tam öleceğim beni yiyecek diye düşünürken nedense sanki bir anda ona bir yerden bir komut gelmiş gibi gülen dev Berthold'u umursamadan yanından geçip gidiyor. Bu sayede zırhlı dev yani Reiner Berthold'u ve Annie'yi alıyor ve güvenli bölgeye Maria duvarının üstüne bırakıyor. Devler insanları yemeye devam ederken Eren ve Mikasa da kendi evlerine doğru koşuyorlar ve maalesef evin yıkıldığını görüyorlar. Eren'in annesi Carla'nın enkaz altında kaldığını görünce onu kurtarmaya çalışıyorlar. Ama sonra bir bakıyorlar az önce Berthold'a saldırmaktan son anda vazgeçen Gülen Dev onlara doğru geliyor. Çocuklar Carla'yı enkaz altından çıkarmaya çalışırken yanlarına Hannes geliyor. Önce Carla'yı kurtarmak için devle dövüşmeye karar veriyor ama sonra karşısında Gülen Dev'i görünce bütün cesareti kayboluyor ve çocukları da alıp oradan kaçmaya başlıyor. Eren geri dönüp annesini kurtarmak için ne kadar ısrar etse de Hannes uzaklaşmaya devam ediyor ve maalesef Eren'in ve Mikasa'nın gözleri önünde Gülen Dev Eren'in annesini yiyor. Yani Eren'in cici annesi öz annesini yedi.
Bu trajik olayın gelecekte Eren'in motivasyonu üzerindeki etkisini, vereceği tüm kararları ne şekilde etkileyeceğini az çok tahmin ediyorsunuzdur. Bu animede hiçbir şey tesadüf değil.
Çok doğru. Reiner, Annie ve Berthold'u Maria Duvarı'nın üstüne bıraktıktan sonra Maria Duvarı'nın ana kapısını yıkıyor. Bu sayede Maria Duvarı'nın da artık içine devler girebilmiş oluyorlar ve insanlar mecburen Rose Duvarı'nın gerisine çekilmek zorunda kalıyorlar. Bu arada Rose Duvarı'nın Maria'dan kilometrelerce uzakta olduğunu da belirtelim. Hem Shiganshina'dan hem de Maria Duvarı'nın içinden gelen kurtulmayı başarmış insanlar Rose surlarının içinde bir kampa alınıyorlar. Eren, Mikasa ve Armin de hayatta kalanlar arasında. Saldırıları başlatan çocuklarımız Reiner, Berthold ve Annie de bu kamptalar. Onlar da hayatta kalanlardan biriymiş gibi içeri sızmış bulunuyorlar. Bütün bunlar olurken Eren'in babası Grisha Shiganshina bölgesinde değildi. Devlerin duvarları yıkıp şehre saldırdığını öğrenince ailesi için çok endişeleniyor ve direkt Reis ailesinin yeraltı tapınağına gidiyor. Yerini zaten daha önce bulmuştu hatırlarsanız.
Reis ailesinin kraliyet ailesi olduğunu da hatırlatalım.
Kurucu devin gücü o sırada Frida Reis'te bulunuyor. Grisha, Frida'dan kurucu devin gücünü kullanarak duvarların içindeki devleri salmasını ve insanları kurtarmasını istiyor. Ama Frida bunu reddediyor. Zaten kurucu Titan'ın gücünü alanlar Karl Fritz'in barışçıl huyunu da aldıkları için tam adıyla savaştan kaçma yemini istese de böyle bir müdahalede bulunamayacağını söylüyor. Şimdi hikayede benim için zurnanın zart dediği yere geldik. Grisha, kraliyet ailesinin kurucu Titan'ın gücünü bu şekilde kullanamayacağını bildiğini söylüyor. Kraliyet ailesi şaşırıyor tabii ki. Alakasız bir insan bu savaştan kaçınma yeminini nasıl bilebilir diye düşünüyorlar. Grisha da devlerin her birinin farklı bir gücü olduğunu ve kendisinin sahip olduğu saldırı devinin de gelecekteki sahibinin anılarını görebilme gücünün olduğunu söylüyor. Bu çok özetle Grisha geleceği görebiliyor demek. Saldırı devi zaten özgürlükçü bir devdi. Herhangi bir ideolojiden etkilenmeyen ve amacı uğruna ne olursa olsun savaşmaya devam edebilen tek devdi. Bu da şu demek, saldırı devi Karl Fritz'in savaştan kaçınma yemininden de etkilenmeyeceği için Grisha kurucu Titan'ın gücünü alırsa duvarları yıkıp içindeki muazzam devleri istediği şekilde kullanabilecek. Grisha kendini ne kadar gaza getirmeye çalışırsa çalışsın Frida'ya saldıramıyor. En son pes eder gibi oluyor. Ben bir doktorum, ben hayat kurtarırım, insanı öldüremem diye ağlıyor hatta. Tam vazgeçecekken bir anda kafasının içinde oğlu Eren'in sesinin yankılandığını duyuyor. Yetişkin sesiyle konuşan bir Eren diyor ki, buraya neden geldiğini unuttun mu? Kız kardeşinin köpeklere yedirilmesinin intikamını almak için gelmiştin. Ayrıca Dinah'nın ve Kruger'ın da intikamını alman gerekiyor. Bu senin başlattığın bir hikaye, bu yüzden devam etmelisin diyor. Grisha oğlunun bu 9 yıl sonraki halinden aldığı gazla saldırı devine dönüşüyor ve Frida'yı yiyerek kurucu Titan'ın gücünü alıyor. Kraliyet ailesinin bütün üyelerini öldürüyor ama gerçek kral olan Rod Reis kaçmayı başarıyor.
Grisha tapınaktan çıkıp tekrar insan haline dönüyor ama psikolojisi mahvolmuş durumda. Kendi kendine bağırıp çağırıyor, küçük çocukları bile öldürdüm falan diye çığlıklar atıyor. Kendini kaybetmiş bir şekilde yine hikayemiz için önem taşıyan şu cümleleri söylüyor. Söylediklerinin hepsini yaptım ama bu kadarına gerek var mıydı? Eldia gerçekten böyle mi kurtulacak diye sitem ettiği kişi az önce onu kraliyet ailesini öldürmesi için gazlayan Eren.
Ama yetişkin olanı.
Evet. Burada öğreniyoruz ki Eren babasına gelecekten bazı görüntüler gösteriyormuş ve Eldia'nın iyiliği için ne yapması gerektiğini söylüyormuş. Yani Grisha Eren'in yönlendirilmesiyle hareket ediyormuş. Tapınaktan çıkınca bir şeyler daha alıyor ama o başka bir hikayenin sonucu olduğu için şimdilik değinmiyoruz. Saldırı devinin gücünü alan kişi saldırı devinin gelecekteki sahiplerinin anılarını görebiliyor demiştik.
Yani gelecekteki saldırı devi Eren'miş.
Evet, doğru anladık. Saldırı devinin gelecekteki sahibi Eren demek ki. Hemen o kısma geçelim. Grisha bu katliamı yaptıktan sonra dev işgalinden kurtulan insanların olduğu kampa gidip Eren'i buluyor. Shiganshina'da olan biten her şeyi çocuklardan öğrendikten sonra Eren'i alıp kimsenin olmadığı bir ormana götürüyor. Eren'in uzun bir süre hiç hatırlamayacağı bir veda konuşması yaparak önce evlerinin bodrumunun anahtarını Eren'in boynuna asıyor. Hani eve dönünce Eren'e göstermeye söz verdiği o bodrumun anahtarını. Sonra da çıkardığı Titan serumunu oğluna enjekte ediyor. Saf deve dönüşen Eren tabii ki bilinçsizce babasını yiyor ve bu şekilde saldırı devinin gücünü almış oluyor. Grisha az önce Frida Reis'i yiyerek kurucu Titan'ın gücünü de almıştı. O yüzden Eren babasını yiyince kurucunun gücünü de almış oldu.
Yani bu iki devin de gücünü alıyor ama farkında değil, doğru mu?
Evet. Zaten Grisha'yı kraliyet ailesini yok etmeye ikna ettiği o konuşmayı kurucu Titan'ın gücünü kullanarak yaptı. Hatta Berthold'u yemek yerine yanından geçip giden Gülen Dev de yine Eren'in bu kurucu Titan'ın güçlerini kullanması sonucu Carla'ya yönelmişti.
Tabi bunu da gelecekteki Eren yaptırdı. Biraz önce dediğimiz gibi hiçbir şey tesadüf değil bu animede.
Kurucu Titan'ın gücünü tam olarak nasıl kullandığını da şimdi değil, hikayenin ilerleyen zamanlarında anlatacağız. Artık Grisha'nın Eren tarafından yönlendirildiğini öğrendik ama aydınlanma yaşadığımız bir nokta daha var. Hani yıllar önce saldırı devinin sahibi Eren Kruger Grisha'ya bu gücü teslim ederken Armin ve Mikasa'yı kurtarman lazım gibi bir şey söylemişti. Şu an anlıyoruz ki bu sözleri de Eren söyletmiş. Grisha'yı başından beri hem gelecekten kesitler göstererek hem de böyle müdahalelerde bulunarak yönlendiriyormuş. Tüm bu olanlardan sonra Eren gözlerini Rose duvarının içindeki mülteci kampında açıyor. Yine çok korkunç bir rüya görmüş. Rüyasında babasının onu bir şeylere zorladığını, kendisinin çığlıklar attığını, ağladığını falan görüyor ama uyandığında yine çok bir şey hatırlamıyor. O günden itibaren çocuklar saldırıdan kurtulan diğer tüm mültecilerle birlikte Rose duvarının içinde yaşamaya başlıyorlar.
Eren'in bu çocuk halinde dev güçlerinin sahibi olduğuna dair hiçbir fikri yok. Bunu bir kez daha hatırlatalım.
Mültecilerin arasında gerçek kral Rod Reis'in gayrimeşru kızı Historia Reis de var. Grisha'nın tapınaktaki saldırısından kaçmayı başaran Rod Reis birkaç gün sonra kızı Historia'yı ziyarete gidiyor. Amacı onu kendi himayesine almak. Ama Rod Reis, Kenny Ackerman ve ekibi tarafından takip edilmiş. Bir önceki videoda Kenny'nin iç duvar askerlerine yani askeri inzibata katıldığını anlatmıştık. Kenny, Rod Reis'e Historia ve annesiyle bir kan bağı olup olmadığını soruyor. Sonuç olarak kraliyet ailesinden birinin gayrimeşru durumları olması istenmeyen bir şey. Rod Reis kan bağı olduğunu inkar edince Kenny Historia'nın annesini direkt öldürüyor. Sıra Historia'ya geldiğinde Rod Reis buna engel oluyor ve bir anlaşma yapıyorlar. Historia'nın adını Krista Lenz olarak değiştirip mültecilerin arasına yolluyorlar. Bu sayede kraliyet ailesiyle olan bağlantısı hiçbir zaman öğrenilmeyecek. Maria surlarının aşılmasıyla birlikte içindeki topraklar da kaybedildiği için çok büyük bir yiyecek sıkıntısı başlıyor. Surların yıkılmasından bir sene sonra 846 yılında eli silah tutan mülteciler Maria Duvarı'nı geri almak üzere gönderiliyorlar. Ama aslında bu operasyonun Maria Duvarı'nı geri almakla bir alakası yok. Paradis'i yönetenler insanların öleceklerini bildikleri için gönderiyorlar ki adadaki kıtlık problemi çözülsün. Gerçekten de adanın popülasyonunun neredeyse 5'te 1'i yok oluyor. 847 yılına geldiğimizde Rose surlarının içinde yaşamaya devam eden Reiner, Annie ve Berthold bir şekilde Paradis kralının aslında gerçek kraliyet ailesinden olmadığını öğreniyorlar. Adaya gelme sebepleri kurucu devin gücünü çalmaktı. Bu yüzden gerçek kralın kim olduğunu bulmaları gerekiyor. Yönetime iyice yakın olup daha fazla bilgi edinebilmek için askeri inzibata katılmaya karar veriyorlar. Yine o yıl 104. Acemi Birliği çalışmalarına başlıyor. Acemi Birlik ordunun o daha önce bahsettiğimiz 3 birliği için asker yetiştiren bir program. Bu ekipte kimler yok ki? Reiner, Annie ve Berthold zaten askeri inzibata katılmak istedikleri için direkt Acemi Birliği'ne de katılıyorlar. Rod Reis'in kızı Historia, yeni adıyla Krista Lenz de bu birlikte. Dışarıda Marcel'i yediği için kemikli devin gücünü alan sahte Ymir de bu birlikte. Ama tabii ki bizim için en önemlisi annesinin intikamını almaya ve yeryüzündeki tüm titanları yok etmeye yemin eden Eren ve onun can dostu Mikasa ve Armin de 104. Acemi Birliği'ne katılıp asker olma yoluna çıkmış oluyorlar.
Diyoruz ve bölümümüzü burada tamamlıyoruz. Ağzına sağlık Serenay Çan.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer anime seviyorsanız, anime seven arkadaşlarınız varsa videolarımızı ve kanallarımızı onlarla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.